Deniz ve inci onun vergisine nispetle ehemmiyetsiz bir hale gelmiş. Lütuf ve ihsan kaftan kafa yayılmıştı. O kimse öyle hikmetli infaklarda bulundu. O halife öyle yerli yerinde işler yaptı. Böyle nerede kime yardım edilecekse buldu onu. Kime infak edilecekse onu buldu. İnfak etmek için infak etmedi. Kime infak, nereye infak edilecekse oraya infak etti. Yani sohbetin başında infak ediyormuş gibi görünüp Allah düşmanlarına yardım etmedi. Kafirlere, münafıklara, mürtetlere, Allah yoluna laf söyleyenlere yardım etmedi. Ya Allah yolunda koşuşturanlara infak etti. Allah yolunda dostluk kurmaya çalışanlara infak etti. Nerede fakir fukara var ona infak etti. İnfak etti, kimsenin tembelliğini arttırmadı. İnfak edersin, o infak geliyor diye tembellik yapar, çalışmaz, koşturmaz, gayret etmez. İnfak edenler de ya bu bizim dostumuz, arkadaşımız, bunu görelim der. Doğru değil. Doğru yere infak etmek, doğru yere dağıtmak, zekatını, sadakanı, fitreni veyahut da yapılan hayrını doğru yere. İşte bu halife infakını doğru yerlere yaptı. Yele savurmadı. Rüzgarın önüne yem etmedi onu. Öyle olunca o böyle ihsan doğru yere yaptıkça deniz ve inci, mecaz buradaki anlam, onun vergisine nispetle ehemmiyetsiz bir hale geldi. Yani o öyle doğru yerlere isabetli bir şekilde infak etti. Deniz ve inci onun yanında sınıfta kaldı. Oysa denizi düşünün. Hani bütün zenginlikleri ve inciyi içinde taşıyor ama o normalde onun o denizin incisi tabiri caizse, yani Hazreti Pir tabirimi hoş görsün, çakıl taşı gibi oldu. Hani cilli var ya, meşe çocukların oynadığı, biz meşe diyoruz ona. Burada Bursa'da cilli diyorlar değil mi? Biz Bayındır'da meşe diyorduk onu oynarken çocukluğumuzda. Evet. Yani o inci meşe hükmünde kaldı. Böyle at meşe oynar gibi oyna. O yüzden rahmet hazineleri, iyilik hazineleri Allah'ın elindedir. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Rahmet, rahmet Allah'ın sıfatıdır. Hazine ondadır. Hazine onundur. Sen tasadduk ederken onun hazinesinden harcarsın. Onu kendi malın gibi görme.
Tasadduk ettiğin şey senin değil. Zekat veriyorsun ya, senin değil. Onun hazinesinden veriyorsun. Hani o hazinenin sahibi o sana demiş ki şu kadarını dağıtacaksın. Sen onunkini dağıtıyorsun. Sen kendince kendi malını dağıttığını zannediyorsun. Senin bir malın yok bu dünyada. Senin bu malın yediğin, içtiğin, giydiğin ve harcadığın. Yani o da sana ibadet, amel olarak geliyor. Yoksa bu dünyada bir şey kalmayacak sana. O yüzden gerçek cömertlik bu manada. Gerçek cömertlik doğru yere vermek. Gerçek cömertlik bir de sadece mal dağıtmak da değil. Gerçek cömertlik adalet dağıtmak. Gerçek cömertlik hikmet dağıtmak. Gerçek cömertlik af dağıtmak. Gerçek cömertlik dua dağıtmak. Gerçek cömertlik himmet dağıtmak. Gerçek cömertlik insanlara maddi manevi gönlünü açıp onlara yardımcı olmak. Gerçek cömertlik bu. Biz cömertliği sadece mal dağıtmak, para dağıtmak olarak alıyoruz. Yok. O kimse birisine tebessüm etse dahi gerçek cömertlik yapmıştır. Gerçek cömertlik. Birine tebessüm etmek, birine yardımcı olmak, birine desteklemek, birine muhabbet beslemek. O bir canı sıkılmış, onu rahatlatmak. Cömertliktir bunlar. Cimriler insanlardan uzak dururlar. Katı kalpliler insanlardan uzak dururlar. Kibirliler insanlardan uzak dururlar, insanlar da onlardan uzak durur. Katı kalpliler insanlardan uzak dururlar, insanlar da onlardan uzak durur. Affetmeyenler, insanlar onlardan uzak dururlar, Allah da ondan uzaktır zaten. Ve o da insanlardan uzaktır. Hazreti Peygamber'e ne diyor? Sen onları affetmeseydin, sen onlara tatlı davranmasaydın, sen onlara sert ve kaba davranmış olsaydın, senin etrafında hiç kimse kalmazdı diyor. Peygamberine söylüyor. Sert ve kaba davrananlar cimri ve kibirlilerdir. Sert ve kaba davrananın etrafında kimse kalmaz. Ondan sonra beni kimse sevmiyor, bana kimse bakmıyor, benim selamımı kimse almıyor. Cimrisin, sert ve kabasın. İnsanlara ters davranıyorsun, insanlara yanlış davranıyorsun. O yüzden senden insanlar uzaklaşıyor.
İnsanlar neden uzaklaşır insanlardan? Sert ve kaba davranışlardan dolayı, katı davranışlardan dolayı. Esnafsın, sert ve kaba davranamazsın. Esnafsın, esnaflığını yap. Müşterilere sert ve kaba davranma. Dervişsin, eşine, çoluğuna, çocuğuna, akrabalarına sert ve kaba davranma. Babasın, çocuklarına ve eşine sert ve kaba davranma. Annesin, eşine ve çocuklarına sert ve kaba davranma. Kardeş, abi, abla etrafına sert ve kaba davranma. Sert ve kaba davranıyorsan iletişimin bozulur. Müdürsün, amirsin, memursun, sert ve kaba davranma. Hakkaniyetli davran, adaletli davran. Ve hayatını ona göre dizayn et. O yüzden cömertlik sadece mal dağıtmak değil. Güzel huylu olmak da cömertliktir. İnce ahlaklı olmak, o ahlakı sergilemek de cömertliktir. Allah bizi onlardan eylesin.